Yok, hayır canım, hoş geldiniz de nereden esti ben onu anlamadım.
E, sevgilime bir sürpriz yapayım dedim. Fena mı?
Yok fena değil tabii canım, başımızın üstünde yerim var.
Ee, e, konuştunuz mu Ayaz'la? Ne yaptınız?
Vallahi biz yeni insanlarla tanıştık. Sonra güzel güzel arkadaşlar edindik falan. Yok hayatım, ne yapacağız? Zaten yeni geldik. Ayaz kızlarla muhabbet ediyordu. Sonra da siz geldiniz.
Hı.
Hı.
Peki.
Peki. Gel gel.
Hah? Tam da üstüne oturmuş ya. Çok çok güzel olmuş.
İyi de Burcu. Kimin bunlar?
Ya kiminse kimin. Ne yapacaksın? Sen de bazen bayılıyorsun soru sormaya. <laughs> Şu eşyalarını odaya koyalım da sahile gidelim, olur mu?
İyi tamam hadi.
İyi, hadi.
Ee nasıl geçti yolculuk?
İyiyim, iyi geçti.
Ne güzel, sevindim.
Sizin nasıl geçti?
Bizimki de iyiydi ya, yollar hep açıktı.
Hmm, bizim de açıktı vallahi. Öyle rahat rahat geldik.
Oh, hava mis vallahi. Sabaha kadar yatabilirim şezlongda.
Yat canım yat.
Senin üstünü değiştirmeyecek misin Öykü?
Yok ya, iyiyim ben böyle.
Ha iyi.
Oo Ayaz Bey'e bakın ya. Bak bak şuna bak.
Gıcık. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Pardon Öykü, istemeden oldu. Kızlar siz de özür dileyin.
Özür dileriz Öykü. Çok pardon. Önemli değil Kübra, Alev. Siz kimin tarafındasınız ya?
Abi, nasılsın?
Oo kimler gelmiş? Herkes buradaymış.
Merhaba.
Merhaba Emre'cim, nasılsın? Aa bu tişörtün aynısı bende var ha. New York'tan almıştım.
Hadi ya.
Bu şorttan da bende var. Aa terlikler.
Emre'cim, sen bildiğin ben olmuşsun.
Ya, ya abicim ben verdim kıyafetlerini, kusura bakma.
Yok canım, ne kusura bakacağım. Bir keyfine bak Emre.
Yok abi, ben kızları getirmek için geldim zaten. Yarın döneceğim.
Yok öyle bir şey. Buradasın, beraberiz. Hayatta bırakmam. Sen, sen tavla biliyor musun? Bana onu söyle.
Biliyorum da boş oynamam.
Ha güzel. O zaman hemen bir tane kap da bakalım neler biliyorsun.
Eyvallah.
<laughs>